Merhaba arkadaşlar, bu hafta bilinmeyen kelimemiz ya da şifalı bir oyunumuz yok. Bu hafta gençleri esir alan, onları kötü yola sürükleyen kara bir beladan, Minecraft'tan bahsedeceğiz. Bakanlık tarafından inceleme altına alınan bu oyun demeye de dilim varmıyor ama bu zehirli oyunda karısını, eşini oyunculara puan veriliyor. Oyunda amacınız bir şeyler inşa edip karınızı bir mafya babası gibi kulelerde suç işleyip araba çalıp böyle birileri kanlar çıkıyor. Öf, böyle acayip bir şey yani. Biz istiyoruz ki bu zehir artık sokaklardan silinsin. Gençler bu batağa düşmesin. Minecraft yüzünden yuvalar yıkılmasın. Unutmayın, Minecraft tüm kötülüklerin anasıdır. Bakın ben söz veriyorum, ne pahasına olursa olsun şerefim üzerine söz veriyorum ki ben bu zehri sokaklardan sileceğim. Şimdi buraya bir kardeşimi çağıracağım. Minecraft'ın ağına düşmüş karısı bir genç. Emniyetten özel izinle getirdik. Bize bir şeyler anlatacak, sonra tekrar hapse dönecek. Kudüs'ü gel kardeşim. Gel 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 gel, çekinme. Kudüs'ü gel kardeşim. Hoş geldin. Oo Kudüs'ü, bu ne leş gibi Minecraft kokuyorsun sen. Ya ben seni gençleri bilinçlendir diye çağırdım. Sen Minecraft'lanıp gelmişsin. Ya sen hiç mi utanman yok ya? Ya tamam karın ama arkanda bıraktığın bebekleri düşün. O bebeler ne olacak Kudüs'ü? Onlar da senin gibi Minecraft'a bulaşsın ister misin? Ya. Neyse anlat bakalım gel. Sen nasıl başladın? Nasıl bulaştın bu işe?
on yaşında başladım hocam. on üç yıldır kullanıyorum.
Bir, bir, bir dakika bir dakika Kudüs'ü bir dakika. on yaşında mı?
Evet.
on yaşında ha. Ya bu ülkede Minecraft kullanma yaşı bu kadar düştü mü ya? Ya siz bunu nereden alıyorsunuz? Kim size bunu gösteriyor? Nasıl oluyor bu Kudüs'ü?
Hocam zehir taciri var.
Zehir taciri mi?
Zehir taciri.
Kim o zehir taciri? O zehir taciri kim Kudüs'ü? Korkma Kudüs'ü, ben seni korurum.
Ege hocam.
Ege mi? Ege Sağın. Bizim Ege. Ne yapıyor bu Ege? Sizin okul çıkışlarınıza mı geliyor? Okul çıkışlarınıza geliyor, size Minecraft ikram ediyor. Karınız ben de size puan vereceğim mi diyor.
Evet hocam, aynen öyle.
Peki bu ilk kullanımda nasıl oluyor? Ne hissediyorsunuz?
Hocam böyle ilkinde çok acıyor ama sonra alışıyorsun yani, bir, bir cesaret geliyor. Bir...
Bütün dünya böyle senin gibi oluyor değil mi? Alışıyorsun, biliyorsun.
Evet hocam, siz siz nereden biliyorsunuz?
Ben bilirim. Hocalar her şeyi bilir. Şimdi bu Ege sana dedi ki karın sana puan vereceğim. Ki sen eşinle Minecraft'la tanıştın. Bir Minecraft nikahıyla evlendiniz. Sonra puan kazanmak için eşini değil mi?
Hocam.
Üzgünsün kardeşim, biliyorum. Acını anlıyorum. Bak ben de oğlumu Minecraft'ta kaybettim. Acını anlıyorum.
Şimdi kardeşim ama ben senin suç geçmişine bakıyorum da sen sadece bir sürü suç işlemişsin. Soygun var, hırsız, her şey var yani. Yani bu e, suçların sebebi Minecraft değil de senin o cahil anne babanın seninle ilgilenmeyip seni de kendileri gibi cahil ve gerizekalı olarak yetiştirmesi olabilir mi?
Yok, sanmıyorum hocam.
Doğru, Minecraft varken tabii Minecraft yüzündendir. Neyse kardeşim sen çok güzel geldin, anlattın. Ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Hocam bir lira versene.
Ne oldu? Ne bir lirası?
Hocam Minecraft parası.
Minecraft parası yok. Bak elini çek. Bak gelmeden önce Minecraft oynadım. Kafam Minecraft'lı, bana bulaşma.
Hocam bir lira hocam.
Bana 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 bulaşma.
Bir lira hocam.
Bana bulaşma oğlum. Dik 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 dik. Fiko ben bir şey yapmadım. Minecraft yüzünden oldu Fiko, ben dokunmadım. Dokunmadım. Lan Allah kahretsin, zaten başımda bir sürü dava var ben. Bir de bununla mı uğraşacağım? Fiko çıldıracağım. Bana bak. Ulan şu Minecraft gibiler olmasa bu dünya o kadar güzel bir yer olacak ki. Hep o Minecraft yüzünden. Koş içeriden ceset torbası getir. Şunun parçalarını dikip kadavra, kadavra diye satarım. Polise de bir şey söyleme, bir şeyler uyduracağız. Görüşürüz arkadaşlar. Oyun Doktoru Facebook'a, Twitter, Twitter sayfasına. Yaparsınız işte, bitti bölüm.